Hadi.
Evet, yarışa hazır mısınız?
Hazırız.
Evet. Ama abim tek tekerli.
Başlayın. Evet. Şimdi sayıyorum.
Ama abim düşebilir.
Hayır, düşmez. Çok iyi sürüyor çünkü.
Bence düşebilir.
Sayıyorum. 1, 2, 3, başla. Hüseyin Eren kazandı. Oley. Aybüke minik motorlu.
Abi sen bisiklet bile süremiyorsun ama.
Çok güzel bir yarıştı.
Birinci olarak
Yavaş gidiyor.
Tabii canım, bisiklet daha hızlı gider. Tekerleri daha büyük ama sen çok iyi yarıştın yine de.
En
Bence süperdi.
en en arkada anne, en en arkada.
Öyle mi? Hadi gidin bakalım.
Ben gidemem ki.
Hüseyin Eren artık bisikleti çok güzel sürüyor. Yan tekerlerini çıkardık değil mi?
Abi şimdi benimki gibi.
Artık iki tekerle sürüyor.
Abi sen yanında duracak.
4 taneydi. Tamam.
Hayır, şurada yarış başlıyor de.
Hayır.
Sayıyorum.
Açık ben
1, 2, 3, başlayın.
Birazcık ya.
Ay.
Beni ezmeyin ama.
Anne.
Ay dikkat, kaza olmasın. Size yetişemiyorum ki. Çok hızlılar yine. Yetişemeyeceğim. Ben burada bekleyeyim en iyisi. Ne oldu Aybüke?
Ah.
Ya teşekkür ederim. Koş koş, geride kaldın, koş.
Ay ya, bak şimdi yoldan gitti.
Öyle mi? Aybüke bana çiçek getirdi. O yüzden durmuş, çiçek getirmek için <laughs> geri döndü.
<laughs>
<laughs> Bayağı geride kaldı ama olsun. Annesine çiçek vermek için geride kaldı. Yoksa hızlıydı.
Ay birinci olamadım.
Olsun. Aybüke gönlümün birincisi değil mi Aybüş?
Evet. Neyin birincisi?
Gönlümün. <laughs> Gönüllerin birincisi Aybüke.
Tamam anne. Abi bu da çöp kutusunun orada başlıyor.
Aynen, Aybüke bir tur önden başlasın bakalım nasıl olacak.
Sen şuradan başla Aymış.
Hatta Aybüke sen şu aşağıdan başla, abin oradan. Sen aşağıdan başla kızım.
Oha anne.
Ya da dur, ben Aybüke'yi önce Aybüke'yi başlatayım, sonra seni başlatayım.
Hayır abi şurada duracak. Ben burada duracağım.
Tamam. 1, 2, 3. Aybüş başla. Hüseyin Eren bekle.
4'e kadar sayıyorum. Başlıyorum.
1, 2, 3. Aa, ama erken başladın yine.
Aybüke hadi. Hadi biraz daha hızlı. Aa, hayır hayır hayır. Hayır hayır. Çarptın ama Hüseyin Eren.
<laughs>
Hayır. Hüseyin Eren. Olduğun yerden geri başlayacaksın. Hayır. Haksızlık yaptı anneciğim, gördüm. Tamam gel. Sen birincisin, tamam mı? Gördüm, çok iyi geldin sen. Tamam mı canım? Bu sefer Aybüke birinci oldu. Hayır.
Hayır ben birinci.
Kabul etmiyoruz.
Ha, hile yaptın sen.
Çünkü sen orada hile yaptın. Tekerinle Aybüke'yi sıkıştırdın.
1-1. Şu an 1-1.
Tamam 1-1.
1-1.
Sen gene ben başlıyorum.
Anne anne abi oradan başlasın. İlk başlamasın. Abi şöyle.
Tamam, daha aşağıdan başla Aybüke.
Neden?
Biraz daha iyi. Şuradan başla sen.
Ben de başlıyorum anne.
Biraz daha beri gel istiyorsan. 1, 2, 3.
2, 3.
Ya <laughs> çekil.
<laughs>
Yanlış yolu denedi.
Aybüke ne yapıyorsun? <laughs> Kestirmeden mi gelmek istedin?
Ama şurada sıkıştırdı.
Öyle mi? Neyse ama abin kazandı bu sefer. Yapacak bir şey yok.
Gene ben kazandım.
<laughs> Gel hadi gel. Gidelim abinin yanına.
Gene 2-2.
2-2 mi? Bence eşitlik olsun ya, değil mi? İkiniz de çünkü çok iyi sürüyorsunuz.
Evet.
Gidip konuşalım abinle. Aybüş yoruldun mu?
Birinci olmadık. Birinci olmadık.
Hüseyin Eren.
Hatta şöyle şaşır.
Evet yağmur başlamaya... Duydun mu? Çok fena yağmur yağacak. Eve gitmemiz lazım.
Hayır, bir tur daha.
Hayır ama ev tam son tur.
Bir tur. Üç olan kazanıyor.
Ama önce arkadaşlarınıza bay bay yapın. Görüşürüz.
Bay bay. Gidiyorum.
Dur bekleyin. Kapatıyorum.
Kapat.